Merhabalar, ben Danışman Oktay Özdemir, kanalımıza hoş geldiniz. Almanya heyecanınız yanıp tutuşurken bir derdiniz var. Nerede kalacağız? İşte bu derdin çözümü ne? Yani firma size konaklama imkanı sağlayacak mı? Ya da evi siz kendiniz mi bulacaksınız? Tanıdıklarınız mı bulacak? Yoksa bizim gibi firmalar mı bulacak? Ya da emlakçılar mı bulacak? Yani bu işi nasıl çözeceğiz? Nerede kalacaksınız? Nasıl kalacaksınız? Nereye gideceksiniz? İşte bu ve benzeri tüm çalışmaları sizin için derledik. Haydi hep beraber izleyelim çözümle. Bakalım efendim. İlk olarak eğer bir işverenle anlaşma yaptıysanız bazen bu işverenler yerleşim desteği yani relokasyon paketi sunabiliyorlar. Bu paketler kapsamında bazı firmalar size geçici bir konaklama sağlayabilir. Bu ilk bir ile üç ay arası otel veya pansiyon masraflarını karşılamak olabilir. Sözleşme imzalamadan önce mutlaka işvereninize konaklama konusunda bir desteğiniz var mı diye sormayı unutmayın. Eğer bir danışmanlık firmasıyla çalışıyorsanız bu konuda büyük bir avantajınız olacaktır. Danışmanlık firmaları yerel ağlar üzerinden sizin için kalacak yer ayarlayabilir. Almanya'ya gitmeden önce genellikle Schufa yani kredi notu ve maaş bordrosu gibi belgelerle bir ev kiralamak zordur. Biz danışmanlık firmaları bu güven köprüsünü sizin için kurarız. Eğer Almanya'da kalacak tanıdıklarınız varsa amcamda kalırım gibi planlar kulağa güzel gelse de bürokratik engellerle karşılaşabilirsiniz. Almanya'da resmi işlemler için ikametgah kaydınızı yaptırmanız gerektiğini unutmayın. Bu kaydı tanıdığınız kişiler üzerinden yapmayı planlıyorsanız mutlaka onlardan bu belgeyi alıp alamayacaklarını teyit edin. Almanya'da ev bulmak için en yaygın yöntemlerden biri emlakçılarla iletişime geçmek. Ancak bu yöntem ilk geldiğinizde en zorlu adımlardan biri olabilir. Emlakçılar genellikle iş sözleşmesi olan kiracıları tercih eder. Bu sebeple ilk etapta geçici konaklamaları düşünmek mantıklı olacaktır. Geçici konaklama için seçenekleriniz arasında W G yani paylaşımlı evler, Wunderflats veya mister Lodge gibi profesyonel platformlar yer alır. Bu platformlarda mobilyalı ve her şey dahil yani elektrik ve internet gibi. Bu şekilde kısa süreli daireler kiralayabilirsiniz. Alternatif olarak boarding house'larda otel konforunda ama ev düzeninde olan apart daireler sunmaktadır. Eğer eviniz henüz hazır değilse geçici konaklama için doğru yerler şunlar olabilir. Wunderflats, Housing Anywhere, Homelike, Spotahome gibi platformlar güvenilir ve profesyonel konaklama sağlayıcılarıdır. Bu platformlar genellikle ikametgah yani Anmeldung belgesini de sağlar. Bu vize başvurusu için gerekli bir evrak olduğundan tercih edilecek başlangıç noktalarındandır. Daha bütçe dostu bir seçenek arıyorsanız paylaşımlı evler yani W G tercih edilebilir. Almanya'da W G Gesucht genç profesyoneller için mükemmel bir platformdur.
Burada uygun fiyatlarla oda kiralayabilir veya başka bir gençle birlikte konaklama yapabilirsiniz. Sahibinden ev arayışı da bir diğer popüler yöntemdir. Kleinanzeigen Almanya'nın sahibinden nokta com'u gibi çalışır ve burada komisyon ödemeden ev kiralayabilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken nokta burasıdır. Dolandırıcılara karşı dikkatli olmalısınız. Görmediğiniz bir eve asla para göndermemelisiniz. Son olarak sosyal medya ve yeni nesil platformlarda ev arayışı için oldukça popüler. Facebook grupları özellikle şehir bazında ev kiralama ilanları için sıklıkla kullanılır. Ayrıca Hominext gibi modern platformlar da kiracıların kendilerini tanıtarak eşleşmeler sağladığı bir ortam sunar. Sonuç olarak Almanya'ya gitmeden önce barınma konusunu şansa bırakmayın. Eğer işvereninizle netleşebilirseniz harika ama bir danışmanlıkla bu süreci kapsamlı bir şekilde yönetmek de oldukça faydalıdır. Unutmayın, Almanya'da konaklama konusunda doğru adımlar atıldığında süreç çok daha rahat ilerleyecektir. Almanya'ya gelme hayallerinizi destekliyoruz, yanınızdayız, yardımcı oluyoruz ve sonuna kadar sizinle, ekibimle, avukatlarımızla beraberiz. O zaman ne diyoruz? Geleydiniz bir çay içimi, siz çay dökerdiniz, ben de içimi. Havada kalan uçak, yolda kalan yolcu yok efendim. Hoş geldiniz.